Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? An itibariyle dün Çanakkale'deydim. Çanakkale videosunu nihayet çekebildik uzunca bir aradan sonra. Ama tabii daha başka videolar da çekeceğim arkadaşlar. Bir iki kısmını yayınladım. Şimdi aldığım hediyelik eşyaları göstereceğim size. Çok güzel bir Truva Troy atı aldım. Ondan sonra şöyle bir Truva Hektorlu bir açacak, aynı zamanda düşürdüm, magnet aldım. Gene şöyle bir duvara asmak için yine bir atım var. Truva atı. Ve bunu uzun süredir istiyordum. Her yerde dağılıyor ama şöyle Mustafa Kemal'li bir, Atatürk'lü bir kalemlik istiyordum. Onu da aldım çok şükür arkadaşlar. Bunları Aynalı Çarşı'dan aldım. Siz de oradan alabilirsiniz. Ve en sevdiğim, göreceksiniz ne olduğunu, kalpak. Daha önce de almak istemiştim Gelibolu'yu gezdiğim sırada ama o zaman bulamamıştım, yoktu. Şöyle çok ciks duruyor. <laughs> Yakıştı mı? Evet, çok şık duruyor. Bunu da aa, tarih yeri yapıyorum. O aldığım bütün objeleri oraya koyacağım arkadaşlar. Ev gittikçe müzeye doğru dönüşmeye başlıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Ne olacak ben de bilmiyorum. <laughs> Ama seviyorum arkadaşlar. Tarihi sevdiğim için bu tarz objelerin de olmasını edinmeyi seviyorum. Her gittiğim yerden de bir magnet çılgınlığım var. Magnet alırım illa. Yani güzel, seviyorum. Tarih üretmeyi, anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah başarılı olabiliyoruzdur. Tabii ki eleştiriler de olacaktır. Çok mükemmeliz demiyoruz. Olabildiği ölçüde bir şeyler aktarmaya, dilimizin el verdiğince, bilgimizin yettiğince bir şeyler aktarmaya çalışıyoruz. Gezip gördüğümüz yerlerde paylaşıyoruz. Ee, tabii daha farklı şeyler de yapacağım. Bu arada sesimden dolayı da özür diliyorum. Çünkü yağmur, çamur altında bayağı bir dolandık. O dolandığım sırada da aşırı ayazda kaldığım için sesim böyle oldu arkadaşlar. Şimdi işte çaylar maylar, ballı sularla ne yapmaya gayret ediyorum. Düzelmeye çalışıyorum. Bir de bir arkadaşım zencefilli ballı yoğurt tavsiye etti. Onu yemeye çalışıyorum ama ah, burnum da akıyor bu arada. Yani sağlıklı olan şeyler neden acaba lezzetsiz? Bunu bana biri açıklayabilir mi? Yorumlara yazsın. Gerçekten çok kötü bir tadı var ama artık tadından geçtim. Şu boğazımın hafif ağrısının hafiflemesi için, alması için ona gayret ediyorum. Tabii farklı farklı çalışmalarım da olacak. Şu şey dönemini, geziler dönemini bitirdikten sonra yine ders anlatımı, nasıl ders çalışılır, tarih dersinde nasıl çalışmalı adlı videolarımız da olacak.
Onun dışında konuk almayı da düşünüyorum program yaptığım programlara. Hem kendi çevremden hem de farklı çevrelerden e, insanları da konuk etmeye çalışacağım. E, çok büyük bir sorunumuz var. Mikrofon, ses vesaire bunlar söyleniyor. Bunları da halletmeye çalışacağım arkadaşlar ama hepsi bir arada olmuyor. İnanın bana çok yoğun bir dönem içerisindeyim. Hem sınavlarım var. Affedersin, hem sınavlarım var hem işte gezi yapıyorum. İşte boş kaldığım zamanlarda o da tek bir güne indi. Ee, hani diğer günde evde kendimle e, kalmaya gayret ediyorum. Kendime de zaman ayırmaya çalışıyorum. Yoğun geçiyor. Ay bu burun baş ağrısı çok fena bir şey. Allah kimseye vermesin ama ne yapalım işte. Kış şartlarında oluyor böyle şeyler. Yapacak bir şey yok. Siz de kendinize dikkat edin. Yani yapacağım çok farklı şeyler var kanalda da, hayatımda da. Her şeyi bir farklılaştırma içine girdik. Bakalım bu yeni yılda neler bizi bekliyor. Bugün de videoda da bahsettim. Çanakkale gezisinden önce Mudanya açıklarında deniz tabanında bir deprem oldu. Birçok kişi uygulamanın, uygulamadan önce işte videoda depremin olacağından bahsediliyor gibi internette birçok yazı okudum. O da nasıl oluyor onu bilmiyorum. Hani yapay zeka ile mi oluşturuluyor, bilgi geliyor, yoksa olduğu anda mı, tam zamanlı mı geliyor o bilgi, onu çok anlamadım. Onu da araştırmak lazım. Ama sonuçta bu dediğimiz gibi, yani videoda da buna değinmiştim. Bizim ülkemiz deprem ülkesi, yani fay hatları geçiyor. Ona göre önlemlerin alınıp ona göre e, sistemlerin oluşturulması gerekiyor. Çok fazla insanımızı kaybettik altı Şubat depremlerinde. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin. E, ve bir daha tekrardan ülkemizi korusun tabii ki de, ama bunun için de önlemler almamız gerekiyor. Sadece iyi niyet ve temennilerde bulunmak yetmez. E, umarım bu tür felaketler bir daha yaşanmaz. E, yaşansa da can e, kaybı olmadan umarım atlatılır. Çünkü gerçekten e, kötü. Bugün birkaç arkadaşım, ben yolculuk sırasındaydım, çok fark edemedim hani depremin olup olmadığını, ama hisseden arkadaşlarım çok büyük etkilendiklerini söylediler. Ben de üzüldüm. Ama dediğim gibi e, ülkemiz fay hatları içerisine geçiyor. Dolayısıyla hani bunun olmaması gibi bir şey söz konusu değil. Şu açıdan düşünün. Enerjinin çıkması, açığa çıkması iyi bir şeydir. Bu bakımdan kötü olmadığını düşünüyorum. Kandilli'den de bir hastaneden de bir açıklama çıkmış galiba. Orada da şöyle diyor. E, bunun İstanbul depremiyle olacak olan ya da olası bir İstanbul depremiyle alakası yokmuş. Tamamen başka bir fay hattı düzleminde olduğu söyleniyormuş. Yani öyle bir Yazı okumuştum gün içerisinde ama nedir ne değildir onu bilemem. Tabii bilim adamları, konu uzmanları daha iyi bilir. Bu şekilde arkadaşlar, daha sonra videolarıma devam edeceğim. Başım çok ağrıyor. Kısa bir video olsun. Daha sonra bilgilendirme videolarım ve konu anlatımı vesaire bunlar da devam edecek. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.